Evet arkadaşlar, yine evde duramadım. Bugün de derelere indim ve şurada bir yukarıdan bir su geliyor. Şarıl şarıl. Evet, bugün bu derelerde çok sevdiğimiz, yediğimiz bir bitki var. Evet, sarmaşık. Sarmaşık toplamaya geldik. Eşim de var. Evet. Size göstereyim. Şu an birkaç tane buldum. Gördüğünüz gibi bu bir sarmaşık. Şöyle dere boyu gideceğiz. Burası Molla Ahmet'ten indik. Yeşilyayla çayıra doğru gidiyorum. Gidiyoruz. Evet, mis gibi hava, tertemiz hava. otuz Mart iki bin yirmi dört bugün. Bakacağız.